Çok yer mi görmek? Her şeyin bitmesi demektir. İp koptu. Bak, yükselmek, yükseldiğin yerden inebilmektir. İnebilmektir. Kemalat, kazandığın yerden kazanımlarının başına dönebilmektir. Dönebiliyor musun? Peygamber Aleyhisselam Miraç'a gitti mi abi? Gitti mi? Geldi bedeviyle yemek yedi mi? Savaştı mı abi? Zırh giydi mi? Onların sohbet ederken kenarda adam işiyor. Tahammül edebildim. Ulan ben bir tanesi telefon çalmasına tahammül edemiyorum. Adam işiyor, adam işiyor, kafasını keserdim ben orada olsam. Ha inmiş, ben inememişim. Niçin herkes bu dersin manasında değil ya? Kızıyorum ondan. Niçin bu kadar harika bir derste değilsin? Ama peygamber öyle değil. İnmiş, ben inemedim ki. Hala sendeliyor. Türbülanstayım. Takır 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 takır. Bak ne acayip bir şey ya. Bir şey anlat bak şimdi daha. Şu, şu ne acayip bir şey ya. Diyor ki İmam Rabbani Hazretleri. Yükselmek yükselmek değil. Yükselmek bulunduğun yerde durabilmek, gerektiği anda inebilmek. Bu inmeyi yükselmek kabul ediyor.
Şimdi abi alemi şehadetten cennet halini yaşıyoruz ya. E tamam bunu yaşıyoruz, bu güzel. E bir de cennetten durup burada o hali yaşamak var.
E tabi mesela cennettesin, İn aşağıya.
Bir de üçü var.
Aynı orada olacaksın. İn dünyaya. Dünyaya in.
Oradan bak.
Kardeşim, cennetin garip olmasının sebebi cismaniyet var mı orada? Orada dördünü bir anda yaşamak. Cismaniyet, aynı anda ceset, aynı anda beden, aynı anda cisimi yaşamaktır zaten. Aynı anda yaşıyorsun onları. Sen bir yere gittiğin zaman üniversite bilgisiyle mi bulunuyorsun? Yani su buz oldu diye su tamam bitti, başka bir şey olamaz mı? Buz oldu diye aynı zamanda sudur ya. Yani cennette dünyasız cennet olur mu? Olmaz ki zaten. O zaten öyle diyor. Sureti diyor. Sureti dünyaya benzer. Meyveleri diyor. İsimleri, isimleri ve suretleri dünyaya benzer, aynısıdır. Ama manaları farklıdır.
Bunlar daha önceki yediklerimizden derler.
Derler diyor.
Benziyor.
Benziyor. Bak yani cennete gitmek burada tamamen beyin sıfırlanmış. Buradaki bilgiler sonrası suretler, hakikatler, ağaçlar. Orada çok çok garip. Hayır. Olmakla beraber bu da var. Aynı anda zaten Allah Allah diyeceğiz. Yeni bir bilgi geldiği zaman eskiyle kıyas ediyoruz. Orada cennettekiler diyecek ki biz bunları daha önce yemiştik.
Şey olmasın, e, korkmasın, e, telaş etmesin diye ilk girene Darüsselam yerini alıyorlar cennete. Oradaki meyvelerin tat şeyleri, suretleri, şekilleri dünyaya benziyor. Ürkmesin diye. O bir berzahtır. Sonrakiler acayip. Geçiyoruz.